Klasik bir kaçırılma olayında kişi birdenbire kendisini izole edilmiş ya da ıssız bir yerde bulmakta ve bir ufo gözlemlemektedir. Bu gözlem bir gürültü duyma veya tuhaf ışıklar görme ya da her ikisi şeklinde olabilir. Kişi eğer bir araç içinde bulunuyorsa aracın motoru ya da elektrik sistemleri çalışmamaya başlar. Bu noktada kişi uzaylı bir varlıkla karşılaşır ve onun tarafından bir enerji hüzmesi içinde uçan daireye götürülür. Uzaylı varlık bu kişiyi uçan daireye götürürken cesaretlendirme, telepatik yollarla ikna etme ya da bir miktar güç kullanma gibi yollara başvurabilir. Kaçırılma deneyimi yaşayanların bazıları ise anlayamadıkları bir biçimde uçan daireye taşındıklarını ve uzaylı varlıklarla içeride karşılaştıklarını söylemektedirler. Bundan sonraki aşamada uzay gemisine alınan kişiler bazı tıbbi incelemelerden geçmektedir. Bu incelemelerden sonra uzaylı varlıklar kişiyle genellikle sözlü olmayan telepatik bir iletişim kurmakta ve bazı vakalarda uzay gemisini gezdirmektedirler. Kaçırılma deneyimi yaşayan kişiler nadiren başka bir dünyaya ya da tuhaf bir ortama yaptıkları gezilerden bahsetmektedirler. Uzay gemisine alınan kişi ve uzaylı varlıklar arasındaki iletişim genellikle geleceğe dönük sorular veya uyarıları kapsamakta ve uzaylılar tekrar geleceklerine dair söz vermektedirler. Kişi daha sonra gemiden ayrılır ya da bilincini kaybeder ve kendisini ufo ile ilk karşılaştığı yerde bulur. Hatta buradan UFO'nun havalanarak gidişini izler. Tabii ki uzay gemilerine alınan kişilerin hepsi tüm bu olayları yaşayacak diye bir şey yoktur. Fakat istisnasız hepsi bu olayların en az birini ya da birkaçını yaşamaktadırlar. Kaçırılma deneyimi yaşayan kişiler kendi ortamlarına geri döndükten sonra tam ya da kısmi hafıza kaybı yaşayabilirler. Bu da kayıp zaman olarak kendini göstermektedir. Başlarından geçenleri hipnoz gibi herhangi bir yardım almaksızın tam olarak hatırlayan çok az kişi vardır. Bazıları her şeyi tamamen unutur. Sadece kaybettikleri zamandan haberdardırlar. Uzay gemilerinde yaşadıkları deneyime dair hiçbir şey hatırlamayan bu kişiler içinde bu olaydan kesitler de bulunan rahatsız edici rüyalardan şikayet edebilirler. Bu kişiler ani geri dönüşler yani flashbackler yaşayabilir ya da tuhaf olaylarla ilgili zihinsel imgeler görebilirler. Uzaylılar tarafından kaçırılma olgusu bizi gerçek bir gizemle karşı karşıya bırakmaktadır. Bu olguyu bilimsel ve psikolojik anlamda açıklayabilmek için geliştirilen teoriler, küçük çocuklar da dahil binlerce insanın birbirinden habersiz olarak yaşadıkları, birbirine şaşırtıcı derecede benzeyen bu esrarengiz, karmaşık ve detaylı deneyimleri açıklamakta yetersiz kalmaktadır.
Aynı şekilde bizim fiziksel gerçekliği algılama biçimimiz farklı bir uzay zaman boyutundaki varlıklardan nasıl bir teknoloji sayesinde dünyamıza gelip bu kadar çok insanı etkileri altına alabildiklerini açıklamaya da ne yazık ki yetmemektedir. Evet arkadaşlar, sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar bölümünde bizlerle paylaşmaktan çekinmeyin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Aydınlıkla kalın, hoşça kalın.